Arkadaşlar merhaba, Dilek'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kış sebzesi olan pırasa yemeği pişireceğiz. Hem vitaminli, hem sağlıklı, hem lezzetli güzel bir yemek yapacağız sizinle. Öncelikle malzemeleri tanıyalım. Burada üç dört tane pırasa var. iki tane havuç var. üç yemek kaşığı pirinç yıkadım. bir yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı var. Şimdi pırasaları doğramaya geçelim sizinle. Şimdi de havuçları doğrayalım. Havuçları, pırasaları yıkadım. İçine bir çay kaşığı da limon tuzu ekleyeceğiz. Onu söylemeyi unutmuşum. Şimdi yemeği yapmaya geçelim. Tereyağı, sıvı yağ koydum tencereye. Şimdi içine bir yemek kaşığı salça. Şimdi de üzerine doğradığım pırasaları, havuçları ekliyorum. Bu şekilde bir beş dakika kavuracağım bunu. Havuçları, pırasaları beş dakika kadar kavurdum. Şimdi üzerine sıcak su ekleyeceğim. Şimdi de içine iki yemek kaşığı yıkanmış pirinç.
Bir çay kaşığı da limon tuzu. Ekşisi az olursa sonra üstünden tekrar yine ilave edeceğiz. Şimdi yemeğimizin altını kısıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ben yemeğime tuz eklemedim. Salçam tuzlu olduğu için tam denk geliyor. Siz ekleyebilirsiniz salçanız tuzsuzsa. Yemeğimiz de pişti. Kıvamı falan gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi servise geçebiliriz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Tadı kıvamı gayet güzel olmuş. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz bana abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.